Mesela farz edelim ki bir hanımefendi geldi bana, ismine Fazilet Hanım diyelim. Geliyor terapiye Fazilet Hanım ve diyor ki dine dair kurallar, fetvalar, imamlar, bilir kişiler hep benim takip ettiğim, yaşamımı onlara göre, onların onayına, onların reddine göre belirlediğim bir tarz aldı diyor. Ve dindar olma yolunda olmaya çalıştıkça daha çok inanacakken kontrol hissinden dolayı orada tıkanıp kaldığım, inancımın da temel unsurlarından birisi olan tevekkülü sorguladığım bir noktadayım diyerek geldi Fazilet Hanım. Şimdi bu durum Fazilet Hanım'ı zamanla neye itiyor? Tevekkül edememe, kontrol hissinde olma, ümitsiz bir hale getirip içten içe belki de bilinç altında dini sorgulamaya, hatta genelleşmiş takıntı durumlarında dini inkara götüren ve en sonunda da Allah da yoktur, din de yoktur noktasına